AK Parti Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, Karayolları Bölge Müdürü Rifat Silov ve İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş ile birlikte çevre yolu kavşak çalışmalarını yerinde inceledi. Ceylan, çevre yolu kavşağının yıl sonunda tamamlanacağını bildirdi.
Çorum'a bağlayan bir kavşak yapıyoruz burada. Ee, Osmancık, Kargı, Dodurga, Laçin, Oğuzlar, aynı zamanda da Bayat, İskilip, Uludağ, e, o bölgeyi de mevcut olan İskilip kavşağını bypass edip burada aynı üniversite oradaki doğru bölge, üniversitenin oradaki e, yapacağımız, yaptığımız şu anda faal olan kavşak gibi buraya da aynı şekilde bir kavşak inşaatı yapıyoruz. Ve bu yıl sonu burayı trafiğe açmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda da Osmancık bölgesini de e, şehir içi trafiğini azaltmak adına Ayaşlı'nın oradan görüldüğü gibi bu görüldüğü gibi orada inşaatlar var. Oradan da e, dört kilometrelik bağlantı yoluyla Osmancık var. E, aynı zamanda Laçin, Dodurga, e, Kargı, o bölgeden gelen trafiği de Ayaşlı'nın ve burada yedi ilçenin Çorum'a girişini sağlayarak buradan da hem Akşemseddin'den hem çevre yolundan hastanede işi olan vatandaşlarımız, organizede işi olan vatandaşlarımız, e, aynı şekilde Ankara istikametine gidecek vatandaşlarımız, sanayi sitesine gidecek vatandaşlarımız, kısacası çarşıdaki Osmancık e, Caddesi'nin e, komple trafiğini tamamen yarı yarıya düşürmeyi e, planlıyoruz ve bu da gerçekleşecek inşallah. Ve yaklaşık maliyeti de e, fiyat artırımlarıyla da dört yüz milyonluk yaklaşık, yani eski parayla dört yüz trilyonluk bir e, Çorum'a bir e, kavşak kazandırmış olacağız. E, hem şehir içi trafiğini hafifletme hem de ilçelerden gelen vatandaşlarımızın şehir içinde ki gidecekleri yerlere daha rahat bir şekilde, daha konforlu bir şekilde geçişini sağlayacağız. Ve çalışmalarda e, bölge müdürümüzün himayelerinde e, sağ olsun kendisine teşekkür ediyoruz. Rifat Bey'e, ekibine teşekkür ediyoruz. Gerçekten Çorum'la ilgili tüm sorunlarda bizlere e, pozitif ayrımcılık e, yaptıkları için de kendilerine tüm ekibiyle beraber teşekkür ediyorum. Ve bura özellikle e, Ulaştırma Bakanımız Adil Bey'e çok teşekkür ediyorum. Başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Çorum şehir içi trafiğini komple rahatlatacak bir proje. Ve bu yıl sonunda Da inşallah e, söylediğim üzere vatandaşlarımızın da e, hizmetine bu yolu açacağız inşallah. Ve böylece de Çorum'daki e, bir yatırımımız daha e, sonuçlanmış olacak. Tekrar söylüyorum, Çorum'da bir çivisi olmayanlar, Çorum'a şu ana kadar bir çivi çakması nasip olmayanlar, bir çivi çakabilenler bize hizmetin nasıl yapılacağını öğretmesinler.